Hadi alfabeye göre cümle kuruyoruz.
Hadi Elif başlayalım.
Hadi bakalım. İlk ben başlıyorum. A. Hmm, annemi çok seviyorum. Sıra sen.
B. Babamı çok seviyorum.
Hmm, C. Ee, C ne olabilir? Ceylanları görmeye gittik. Şimdi sıra D sende.
D. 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 Davullara gittik.
Kuzey, benim ayak sesleri duyduğumu sen de duyuyor musun?
Evet.
Benim duyduğum ayak sesleri sen de duyuyor musun?
Evet.
Değil mi? Bir ses geliyor ya. Ben başladım. Annemi babamı çağıralım da gelsinler, söyleyelim onları da. Anne, baba, anne, baba, anne, baba.
Anne, baba.
Kuzey Elif ne oluyor ya?
Ne oldu ne oldu?
Ya anne baba, bir ses geliyor böyle.
Ne diyorsunuz? Ne sesi ya?
Haydi ne sesi?
Ayak sesleri geliyor.
Berat sen bahçede duymadın mı?
Yok sadece ben bir ses duymadım.
Bir dakika bahçeye çıkın bakalım. Sanki ben de duyuyorum gibi. Kuzey gel bakalım yürü.
Oo.
Ay Berat o topu verme. Bırakıyor musun? Bırak hadi gel. Yürü bakalım. Gerçekten geliyor ya. Kuzey sen de duyuyor musun?
Sadece bir ses geliyor.
Ya Berat sen yürüsene. Allah babanıza bak çocuklar çıktı gel buraya.
Hayır bir ses var.
Tamam sen de bak işte. Bir dakika nereden geliyor olabilir?
Ne ışık yanıyor.
Anneciğim ne diyorsun? Bizim yan komşu olmasın. Bizim duvarı yıkmışlar Elif.
Hayır hayır hayır. Kare kare böyle.
Dur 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 ben de geliyorum hemen. Berat lambamızı aldın mı? Gel bakalım o sesi bulmalıyız. Gerçekten bir ayak sesi şıpır şıpır.
Buraları biri kazımış ya.
Elif aşağısından mı geliyor Berat?
Anne çok yumuşak.
Sadece buraya halı gibi bir şey sermişler.
Evet dikkatli geçin. Berat şöyle bakabiliyor muyuz? Bir baksana. İçinde bir şey mi var acaba buradan mı? Ayak izleri de görünüyor ama bakar mısınız Elif kocaman kocaman ayak izleri var.
Sadece bak.
Gerçekten. Hadi gelin. Gel Kuzey sen bizim yanımızda duracaksın çünkü bu ayak izlerinden şüphelendim. Şu kimin ayakkabısı? Berat, Kuzey, Elif. Bu kimin ayakkabısı?
Sadece bizim değil bu ayakkabı.
Emin misin?
Bam bili bam bili bili bam bam.
Elif? Elif bu kimin ayakkabısı?
Eyvah.
Berat dur nereye kaçıyorsun? Babanız korktu bile. Elif yapma. Öyle başım döndü yürü. Bekle. Ay bu ne? Düşecektim neredeyse. Gerçekten ayak izi var. Elif ne oluyor? Ses çıkarmıyorsunuz. Bakın şu anda şipir şipir ayak izleri geliyor böyle büyük büyük. Onu bir dinleyeceğiz. Elif ne tarafa bakalım?
Sadece şu tarafa bakalım gel. Taraf.
Hadi gelin bakalım. Dur dikkatli geçin.
Baba anne bir şey dedi.
Bir dakika Elif gelin Elif. Berat bak terlik var.
Ya birinin terliği var.
Gel gel ama burada kimse oturmuyor ki. Arkadaşlar bir tane terlik bulduk. Elifciğim Berat çok yanıp sönüyor. Bu ışığı düzeltir misin bir ilk önce?
Elif getir de.
Gel bakalım. Işıktan göremiyoruz bir şey.
Anne uzaya aldı.
Dur babaya versen.
Ver bir, ver bir baba.
Ne oldu? Tamam ışığı bir düzeltsin baba.
Tamam düzeltin bak bak.
Heh.
Evet.
Nereye bakıyorsun Berat?
İşaret ediyor.
Yukarılarda gelmez. Gelin hadi birlikte gideceğiz gelin.
Dur oğlum ben tutacağım.
Tamam Kuzey tutsun. Kuzey sen her yere tutuyorsun o zaman. Gel bakalım.
Şöyle uzaklara.
Buraya da mı gideceğiz?
One santim thirty seven
Ama burada oturan yok mu Berat?
Bilmiyorum sadece.
centimeters.
Olabilir mi?
One meter.
Anne.
Bence yok gibi.
Tehlikeli birileri mi taşındı acaba?
O zaman bu taraftan geçin. Kuzey diyor ki ayak izi var diyor. Berat bak bakalım Berat.
Baba al sana ışık.
Berat alsana ışık diyor ya.
Ay Berat o ne? Koş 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 koş, bir ses duydum. Berat bizden önce sen kaçtın. Ya sen nereye kaçıyorsun sen?
Haydi. Numara mı yaptın?
Baba ol. <laughs> Kuzey.
Kaç şuraya.
Beni çıkart oraya diyor. Kuzey yukarıdan bakacak. Kuş bakışı yakacak.
Yok ya.
Bakın.
Elif.
Hayır hayır.
Elif bir durun bakalım. Allah Allah arkadaşlar. Biz ayak sesi duyuyoruz ama bulamıyoruz.
Yavaş düşersin bak bir anda.
Kuzey dur. Bekle bekle. Dikkatli git. Elif sen de mi çıkıyorsun?
Bir anda boşluğa basar.
Bunlar yukarıya bakacaklar galiba. Berat sen de bak bakalım.
Aha sadece burada bir top daha var.
Gerçekten mi? Gelin gelin, top var. Sizin topunuz mu bu?
Elif'in topu ya.
Emin misin? Aa. Hem de pat, ne oldu?
Patlama sesi geldi.
Ee, o ayak izi nereden o zaman? Bir şey söyleyeceğim. Bu benim gölgem mi? Şu duvardaki benim gölgem mi? Bakın bir. Ben bu kadar dev miydim? Bakın bakın bak. Ben dümdüz duracağım şimdi arkadaşlar. Berat sen ışıkla göster. Arkadaşlar gerçekten hiç kıpırdamıyorum. Bakın. Hiçbir şekilde kıpırdamıyorum. Peki bu duvardaki dev. <laughs> Elif görüyorsun değil mi?
One meter thirty seven centimeter.
Babanız nerede? İnin aşağıya, babanız gitti. Gelin.
Ay.
Yavaş geç yavaş Kuzey. Nasıl geçeceksin? Yavaş tamam.
Ay.
Hadi şuradan geçin bakalım. Berat neredesin ya? Biz ayak izi arıyoruz. Sen de kaçtın gittin. Nerede bu babanız?
Babam nerede, bizi korkutacak mı?
Bence de bir şakalayacak galiba. Bir şeyler için uğraşıyor sanki. Berat'cığım.
Babacığım.
Berat. Allah Allah.
Babacığım.
Berat.
Babacığım.
Sanki biz dolanıyoruz o dolan.
Arkada anne.
Emin misin?
Aa, bu kimin topu?
<laughs> O bizim topumuz galiba. Gel. Kuzey baban gitmiş. Ay Kuzey gel bakalım, baban orada galiba. Gel. Babanı yakalayalım. Gel buraya gel. Berat. Kuzey. Berat ne yapıyorsun Kuzey? Tam da topunu alıyordu. Bayağı bir. Gelin.
Kuzey'e bakar mısınız? on santim küçüldü korkudan.
Gidiyoruz, dışarı çıkıyoruz. Tamam gelin dışarı.
Kuzey.
Allah topu dışarı attı.
Kuzey. on santim küçüldün.
Kuzey niye küçüldü? <laughs> Eh, hadi yürüyün, çıkıyoruz sitenin dışına doğru.
Baba.
Ayak seslerine bakacağız. Bizim siteden gelmiyor.
Hayır burası ne?
Berat şuraya kulağını versene, şuradan mı geliyor?
Anne bu kimin arabası?
Bak bakalım. Ayak sesi oradan mı geliyor?
Baba bir gelsene, kulağına bir şey söyleyeceğim.
Yok ya.
Yok sadece burada da yok.
Durun o zaman, ben de geldim. Kuzey geç bakalım. Bak bak bak, bunlar bir şeyler karıştırıyor Kuzey.
Bak. Bana da söyle.
Gelin. Gel bakalım. <laughs> Gel. Ben, ben de merak
Gel. Gel.
ettim. Bakalım bakın ayak ses. Şimdi ayak izlerini kontrol edeceğiz Berat, dur. Şu tarafa doğru gideceğiz.
Hayır bu dolap niye?
Orada değildir. Berat sen yerlere doğru göster. Ayak izi varsa bana söyle, tamam mı? Kuzey sen de gel. Gel gel hadi gel. Bakalım. Ay Kuzey. Elif niye öyle çığlık attın? <laughs> Şaka.
Çok
Kuzey bu ara.
Duvara bak.
Ne oldu?
Sen bana öyle bir şey söylesen ben de sana
Bakayım bir. Kuzey. Kuzey bak kıpırdama. Çekil şuraya duvara doğru bak sen hiç kıpırdama. Bakın arkadaşlar şimdi Kuzey'e bakın. Berat göster bakalım.
Bak.
Bakın gölgesi kıpırdıyor ama Kuzey kıpırdamıyor. Çok tuhaf değil mi? <laughs> Kuzey'in gölgesi çünkü. Hadi gelin yürüyün gelin bakalım bir de.
Haydi ben buralara gidemem ha.
Ya ne oldu? Ben Kuzey. Kuzey babasını şakalıyor.
Az önce çok kötü korkuttu beni.
Ne oldu?
Vallahi yüreğim iniyordu, kalbim acıdı.
Berat. Gene Berat bak bakalım yerlerde var mı? Yerlere bakacaksınız tamam mı ayak izlerini? Aa, çocuklar böyle ses çıkarırsanız.
Anne az önce köpek sesleri duydum ben.
Gerçekten mi?
Evet tam uzaktan.
Kuzey, Kuzey bana bakar mısın? Sen böyle ses çıkarırsan ayak sesli.
Anne eve gidelim, korkuyorum.
Tamam bakacağız anneciğim, şu tarafa doğru gidelim. Berat nereye gidiyorsun?
Anne araba.
Berat gel buraya. Elif bunlar niye kaçtı? <laughs>
Hadi gel.
Dur ben de geliyorum şaşkınlar. Beni karanlıkta bıraktınız. Geldim geldim arkadaşlar. Bekleyin geliyorum bekleyin. Elif nereye, <laughs> Elif nereye kaçtı? Gelin gelin Elif'in odaya bakalım bir de. Orada varsa ayak izleri geri döner buradan gireriz. Arkadaşlar bahçemizin haline bakın. Ne oldu?
Evin önünde bir ayakkabı var ya. Evin içinden gelmesin bu ses.
Ee, tamam ona da bakacağız. Buraları bir kontrol Buraları kontrol edelim ondan sonra.
Gel gel evin içine bakalım.
Hii! Berat bizim evin önünde biri mi var? Bahçe <laughs> kapıda biri var sanki. Can Turu.
Sacide biri girmiş eve.
Evet o kim?
Sacide.
Tanımıyoruz.
Ayakkabısı da oradaydı. Gel eve bakalım bence.
Allah ne yapacağız? Hadi gelin o zaman durun. Dur bekle bekle. Durun. Kuzey düştü işte şaşkın ya.
Tamam.
Ya.
Aç bakalım Kuzey. Bizi bekleyin bizi bizi. Elif koştu. Berat sen çık bakalım sonra da ben çıkacağım. Beni karanlıkta bırakmayın.
Yürüyor.
Ne oldu? Geldim ben de eyvah. Bakın ayak izleri bizim eve doğru getirdi.
Sacide. Ayakkabıya bak.
Evet bu ayakkabı.
Hem de Sacide bak bu açık yerden girmiş.
Aa gerçekten şuradan girmiş arkadaşlar, evimizde biri var ama kim bilmiyoruz. Elif, Elif o topu bırakır mısın? Evimizde şu anda gizemli biri var. Kabuk at.
Bir ses geliyor şuradan.
At. Tamam bakacağız bütün eve. Kuzey gel bakalım sen de. Ne yapalım Berat, ilk önce ışıkları mı söndürsek? Durun. Hayır hayır. İlk önce ışıkları söndüreceğiz. Herkes ışıkları söndürsün. Üst kata doğru bakacağız. Acaba üst kata mı gitti Berat? Berat bir şey söyleyeceğim. Durun. Bu ses neydi?
Sacide ışığa bak.
Ne oldu? Berat ya bizim ışık da ne kadar aydınlatıyor. Ay düşeceğim. <laughs> Bir dakika. Buraya bakın ilk önce. Hadi Elif o görev sana ait. Bak bakalım. Biri var. Allah Allah.
Bismillah. Allah bismillah.
Gizemli biri oraya. Bekleyin çocuklar, yavaş gider misiniz birazcık?
Anne gölgem sanırım.
Ah Kuzey yine dans edecek. Kuzey dümdüz dur. Dümdüz dur. Bakın arkadaşlar şimdi Kuzey dümdüz duruyor. Bakın gölgesi nasıl hareket ediyor gördünüz mü? Bu Kuzey'in sihirli güçleri.
Sacide. Kuzey'in sihirli gücü değil ya, ışık.
Işık mı ya? Doğru ya. Arkadaşlara doğru söyleyelim arkadaşlar.
Işık, ışık.
Bizim ışığımız... Kuzey'in gölgesine bakın dev oluyor resmen. Buldum. Kesin çamaşır makinesinin içinde. Gelin bakalım. İçini saklambaç gibi kullanmıştır. Elif ışığı açma. Kapat. Baban zaten ışık tutuyor. Gizemli bakacağız hadi. Gel bakalım.
Allah hayır ya, çamaşır makinesi dolu. Gel anneciğim biz çıkalım ya. Gel bakalım. Dur bizi bekleyin. Elif şuraya da bak bakalım. Hadi burası sana ait, geç. Elif şimdi buraya bakacak artık. Ne oldu?
Hani şu ben miyim?
Tabii ki de sensin anneciğim, saçmalama ya. Duşa gel gel. Bakayım be. Yok arkadaşlar bakar mısınız? Hayır, evimize biri girdi eminiz, kapıda görmüştük. Ne oldu?
Burası niye bu kadar değişik?
Değişmiş. Bu ses ne? Gelin bakalım. Aa, senin odandan geliyor. Gerçekten senin odandan.
Babam
Ay! <laughs> Kuzey. Kuzey ne? Kuzey ayıcık gibi bayıldı. <laughs> Gelin. Berat ne yapıyorsun, aşk olsun ya.
Bir trolleyeyim dedim.
Biz gizemli adam arıyoruz. Sen de gelmiş burada bizi.
Hadi gelin en üstte bakalım size.
Dur. Elif gel, Kuzey'in dolabına bakacağız. Sonra da senin dolabına bakacağız. Berat ne oldu? Kuzey.
Kuzey beni korkutmaya gitmiş.
<laughs> Hadi açın bak. Şurayı açın. Elif dolabı aç bakalım. Ay Kuzey ne yaptın?
Bir.
Aç bakalım. İki, üç. Hadi. Yok. Peki bu tarafa aç bakalım. İki, üç. Eyvah. Yok, Kuzey'in dolabında da bir şey. Ya Berat ya, kilitleme bizi buraya.
Anne gel şeye gidelim. En üst kata.
Tamam hadi gelin. Babanıza dikkat edin, gene görünmüyor. Ona göre bak, babanıza dikkat edin. <laughs>
Kuzey var ya.
Berat yoksa ayak izlerini sen mi yapıyorsun?
Yok sadece ya.
Bak bir sessiz olun.
Keşke ben yapsam.
Sessiz olun, ayak izi duyacaksınız. Çünkü evimizde şu anda geziniyor. Haberiniz olsun. Hadi Berat sen de çık. Gel bizimle birlikte. Durun durun durun. Kuzey ne oluyor? Şaşkın ya. Elif gel biz birlikte çıkalım. Gelin bakalım.
Hayır oraya çıkamazsın ki, kapalı orası.
Aa, evet Berat, burada bizim eşyalarımız var. Kuzey'in motoru var, kaydırağı var. Elektrikli süpürgeler var.
Hayır aşağıdan geldi.
Emin misin?
Aşağıdan bir ses geldi.
Bir dakika, kedilerin odasına da bakacağız. Gel.
Burada yok herhalde.
Elif'le birlikte bakalım. Yavaş gideceğiz.
Kuzey gitti.
Kuzey gitti, ne yapacağız? Berat Kuzey korktu. Bekleyin, ses çıkarma. Oturun. Şurada otur bakalım ne zaman gelecek. Ay şimdi sessiz olduğumuz için illa gelir.
Aa! Yardım edin.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Elif şuraya gir. Elif şuraya gir. Bekle bekle. Bekle biraz.
Biliyorum.
Bekleyin. Arkadaşlar korkutacağız diye gelmiyor. Bakın bakın. Gel bakalım minik çocuk. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım minik çocuk. Berat kapatsana ışığı bak. Gel bakalım minik çocuk. Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya. Kuzey. Elif gölgeme bakar mısın? Kuzey şu anda gör. Gel bakalım minik çocuk. Gel gel.
Biliyorum ya, babamın Annemin eli gözüküyor.
Aa, aa, bizi tanıdı hemen. Gel buraya minik çocuk. Geliyor musun?
Ne arkası?
Gel gel.
Baba, herkes var.
Yoksa ben gelirim bak bak bak. Pıtır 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 gelirim biliyor musun? Elif gel, elinle sen de yap Elif. Elle. Elini çıkar. Kuzey. Elif, Elif elini çıkarsana bak benim gibi.
Kuzey düştü.
Bak Elif. Elif. <laughs> Alsana Kuzey. Kuzey hadi seni bekliyoruz. Berat oradan mı bakacaksın? Bak bakalım. Bizim ön taraftan bakacak galiba Berat.
Bence de.
Berat buralar.
Allah!
Allah bir dakika tamam.
Süs köpeğe geliyor sandım.
<laughs> Gelin. Elif emin misin aşağıdan ses geldiğine?
Anne biri bir şey düşürdü.
Berat gel bakalım aşağıdan ses geliyor dedi. Yavaş yavaş iniyoruz. Evimize gizemli biri girdi yürü.
Sacide.
Ne oldu?
Odanın kapısı niye kapalı?
Emin misin? Berat gerçekten mi?
Baksana.
Çıkın.
Hem de ışık yanıyor içinde.
Işık da yanıyor. O zaman kesin. Elif bekle. Aynı anda gideceğiz ve plan kurup gireceğiz tamam mı? Bekle bekle.
Direkt korkacak.
Kuzey nerede? Kuzey gel yanımıza, sensiz olmaz. Gel buraya.
Anne direkt böyle yapar tamam mı?
Evet yakalayacağız onu, sonra da polise götüreceğiz. Bakalım durun. E Kuzey'i de çağır Berat.
Gel Kuzey.
Hadi. Kuzey de oraya sanki görmedik ya. Hadi gel şaşkın çocuk. Yakalayacağız gizemli adamı. Gel.
Gel ya.
Gel anneciğim.
Hayır gelmeyeceğim.
Ama gizemli adamı sen yakalayacaksın gel.
Gelmeyeceğim.
E gel bakalım bir dakika. Ne yapacağız? Plan kurduk değil mi? Şimdi ne yapacağız Berat?
Ben kapıyı açacağım. Kuzey ile Elif saldıracağım.
Tamam hadi gel Kuzey. O zaman Kuzey o tarafa geçsin. Hadi.
İkisi de şurada dursun. Ben kapıyı açacağım, siz saldıracaksınız.
Tamam Kuzey. Tamam hemen yakalayacaksınız tamam mı? Hadi bakalım. Üç, iki, bir. Hadi. Yakalayın. Bu ne ya Kuzey?
Neden?
Elif biliyor muydunuz?
Hayır.
Ya o ayak izleri dedeniz miymiş?
Sadece dedesi gelmiş Kuzey ile Elif'in.
Ya ne zaman geldi Kuzey Elif dedeniz?
Bizi korkuttu ya.
A Allah Allah odadaki oymuş, ayak izleri
Bilmiyorum.
Demek ki arkamızda o geziyormuş.
onunmuş. Kesin Elif biliyordu. Elif sen biliyor muydun?
Hayır hayır anne dedem gizlice girmiş eve.
Dedem gizlice girmiş diyor. Kuzey sen mi planladın yoksa? Kuzey bak açmaya çalışıyor açamıyor da. Aşk olsun ya nasıl korktuk ya.
Kuzey senin planın diyor.
Aa Kuzey.
Eli bak.
Kuzey ne yapıyor? Elif ışıklarımızı açabiliriz. Gel ışıklarımızı açalım. Koş anne.
Beni çok korkuttun bizi ya.
Evet ya resmen bizi trolledi ayak izleriyle. Bayağı bir korktuk ama geçti değil mi?
Diyorum.
Evet arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın ve kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum.
görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.